Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga düşmüş ha ha ha.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları Uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga düşmüş ha ha ha.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Havlamış birkaç kere, atmış kendini yere. Köpek düşmüş vah vah vah, karga gülmüş ha ha ha.